Merhaba sevgili yükselen ikizler, Ekim ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sevgili yükselen ikizler, öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve dostlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin diyorum. Ve şu meşhur hatırlatmayı da bu ay tekrar sizlere yapmak istiyorum. Ben ve bütün astrolog meslektaşlarım bütün aylık öngörüleri daima yükselen burca göre yapıyoruz. Dolayısıyla bu yorumları lütfen yükselen burcunuza göre izleyin, dinleyin. O zaman isabet oranlarının çok daha yüksek olduğunu göreceksiniz. Bunu açıklamak zorundayız. Birçok daha önceki aylarda da açıkladık. Ancak maalesef çok fazla soru geldiği için bu ay tekrar bir altını çizmek istedim sevgili dostlar. Evet, yorucu bir Eylül ayından çıktık ve Ekim ayına doğru ilerliyoruz. İki tane tutulma yaşadık. Gezegenler burç değiştirdi. Mars, Venüs yani Merkür dans etti resmen burçlar arasında. Yorucu bir aydı. Ekim ayı bir tık daha sakin ama tabii ki o Eylül'ün yorucu gündemi birazcık hemen kolayca peşimizi bırakmayacak gibi de duruyor. Evet, aya başlarken Güneş Terazi burcunda ve yirmi üç Ekim'e kadar da burada olacak. Ayın belki de en keyifli zaman dilimi diyebilirim. Neden? Çünkü Terazi burcu sizler için beşinci evi anlatıyor. beşinci ev aşk, ilişkiler, flörtler, yeteneklerimizi anlatıyor, hobilerimizi anlatıyor, hayattan keyif aldığımız alanları anlatıyor. Ve Güneş de geliyor bütün o sıcacık ışığıyla sizin beşinci evinizi aydınlatıyor. Görmek istemediğiniz belki de daha önceden bir aşk fırsatı varsa, bir ilişki fırsatı varsa bunu gözler önüne çıkarıyor. Birazcık daha keyif alacaksınız, sonbahardayız ama içinizin ısındığı bir dönem olacak. Çünkü Merkür de altı Ekim'e kadar Terazi burcunda olacak Güneş'le birlikte beşinci evinizde. Dolayısıyla eğlendiğiniz, gezdiğiniz, keyif aldığınız, hobilerinizle, yeteneklerinizle vakit geçirdiğiniz bir dönem olacak Terazi ayının ilk dönemleri. Merkür altı Ekim itibariyle Terazi burcundan Akrep burcuna geçecek altıncı evinize. Akrep burcu tabii sizler için sağlık alanını anlatıyor. Onu birazdan şimdi Güneş de oraya geçecek yirmi üç Ekim'de ve Mars da zaten ay boyunca Akrep burcunda altıncı evinizde kalıyor olacak. Şimdi demek ki ay boyunca evet güzel, eğlenceli fırsatlar olmakla birlikte Akrep burcundaki bu buluşmayla birlikte, hele hele de Mars'ın orada olmasıyla birlikte birazcık sağlık konuları ön planda olacak diyebiliriz. Biraz çok çalışıp yorulabilirsiniz bu dönemde. Günlük rutinler, koşturmalar, hiçbir şeye yetişemeyebilirsiniz. Belki ailenize destek olmak zorunda kalabilirsiniz bu dönemde. Eşinize destek olmak zorunda kalabilirsiniz. Çocuklarınızın fazlasıyla sorumluluğunu almak zorunda kalabilirsiniz.
Birazcık yorulacaksınız sevgili yükselen ikizler. Kusura bakmayın ama böyle, lütfen bana kızmayın. Tamamen gezegenlerle ilgili bir durum. Ve evet, Merkür. Merkür çok önemli biliyorsunuz. Merkür ayın sonunda Akrep Burcu'ndan Yay Burcu'na geçiş yapacak. Bunu aslında Kasım ayı gündeminde konuşacağız ama bu kadar olumsuzluktan bahsetmişken bir tık böyle ayın otuzunda Merkür'ün Yay Burcu'na geçecek olması hemen gündemi ilişkiler ve evlilikler konusuna getirecek deyip bunu burada bırakıyorum. Kasım ayı sizler için çok daha enerjik, mutlu bir şekilde gelecek sevgili dostlar. Sakın bunu unutmayın. Evet sevgili yükselen ikizler, Venüs nerede? Venüs ayın başında Başak Burcu'nda ve on dört Ekim'e kadar da Başak Burcu'nda kalacak. Başak Burcu sizler için dördüncü ev alanını anlatıyor. Dördüncü ev evimiz, ailemiz, yuvamız, yaşam alanımızı, ebeveynlerimizi anlatıyor, köklerimizi anlatıyor. Dolayısıyla bu dönemde birazcık ailemizle vakit geçirebiliriz. Evimize daha çok vakit ayırabiliriz. Belki evde bir boya, tamir, tadilat, belki bir ev değişikliği ya da evin içinde bir eşya değişikliği durumları söz konusu olabilir. Venüs böyle güzellikle, estetikle de ilgili bir gezegen ya. Belki bu dönemde biraz böyle evimizi güzelleştirmek adına birçok çabada bulunabiliriz sevgili dostlar. on dört Ekim'den sonra Venüs Başak Burcu'ndan Terazi Burcu'na geçiş yapacak. Yani beşinci evinize. Yani artık şu on dört Ekim'le özellikle yirmi üç Ekim arasında Venüs orada, Güneş orada, yalnız bir yükselen ikizler kalmayacakmış gibi duruyor. Herkese buradan mutlu, güzel, dengeli bir aşk diliyorum bütün yalnız yükselen ikizlere. Evet sevgili yükselen ikizler, Jüpiter önümüzdeki yaza kadar unutmayın ki para evinizde kalacak. Size bol bol kazanç fırsatları getiriyor. Buraya birazcık odaklanın, işlere birazcık odaklanın. Satürn de zaten Balık burcuna, kariyer evinize geriledi. Biraz çalışacaksınız, yorulacaksınız. Ancak bu Satürn-Jüpiter işbirliğiyle birlikte parasal kazançlarınızı da artıracaksınız diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.